Bir gün yine Temel ve karısı oturuyorlarmış. Temel yatakta maalesef başarısız bir adammış. Çoğu Türk erkeğinin olduğu gibi o da başarısızmış bu konularda. Ve eşi bir gün internette gezinirken, <sighs> yoruldum lan yerlemekten. İnternette gezinirken Amerikalı ve yabancı gacıların, hanımların ne kadar güzel uyarıldıklarını, seks sırasında ne kadar güzel uyarıldıklarını okumuş. Ve kıskanmış, canı çekmiş. Demiş ki bizde Temel var. Götü boklu 2 dakikada, 5 dakikada Beşiktaş oluyor. Bir de yabancı kadınlara ne kadar güzel uyarılıyorlar falan diye. Böyle dertlenmiş. Demiş ki ben bunu en iyisi Temel'le konuşayım. Temel'e anlatayım. Gitmiş demiş Temel'e. Bey demiş. Artık ben de demiş uyarılmak istiyorum. Yani böyle 5 dakikada Beşiktaş olmuyor. Benim de canım var. Ben de insanım. Benim de zevklerim var. Ben de uyarılmak istiyorum. Beni de lütfen uyar demiş. Yani cinsel olarak uyarılmak istiyorum demiş. Temel de demiş ki böyle bakmış. Tamam demiş. Ama anlamamış yani, mal. Çünkü her halinden belli. Tamam demiş. Gitmiş. Ondan sonra bir gün Temel işe gidiyormuş. Gitmiş karısının yanına gelmiş, demiş ki hanım bak şimdi bugün işe gidiyorum, tamam mı? Evden gideceğim. Akşam 8 gibi geleceğim. Saat 9 gibi de yemekten sonra seni sikeceğim demiş. Uyarmadı deme demiş. <laughs> Çok saçmaydı bu. <laughs> Neyse ben biraz daha ateş yerliyim.